Baht Oyunu yeni bölümde neler olacak? Meltem belası ortadan kalkacak, Bora Ada'yı affedip Ada'yı geri işe alacak, Ada tekrar Bora'nın asistanı olacak, aşk hayatı karışan Ada artık okulu için emin adımlar atacak, Ada kalan derslerini verip okulunu tamamlamaya kararlı olacak, Bora'nın bu konuda Ada'ya desteği de çok büyük olacak, fakat artık gerçeklerle yüzleşme zamanı gelecek, Ada artık Bora konusunda da kendisine baskı yapmak istemeyecek, kendini bu yeni aşk için serbest bırakacak, Ada ve Bora yakınlaşması yaşanacak, Ada Bora'ya Rüzgar hakkındaki gerçekleri de anlatmak isteyecek, fakat Rüzgar'la şu an boşanma imkanlarının olmaması Ada'ya engel olacak, Ada ve Rüzgar'ın gerçekte evli olduğunu ilk öğrenen Tuğçe olacak, Tuğçe bunu kullanıp Ada'ya istediklerini yaptıracak, Ada Bora ile arasına mesafe koyacak. Videomuzun sonuna geldik, videoların devamı için abone olmayı unutmayın.